Yemin ediyorum hava o kadar sıcak ki bir susamışım, bir susamışım nasıl? Şaka yapıyorsun. Abicim kolay gelsin. Suların tanesi ne kadar? Ne kadar? on T L. Kaç? üç suyu mu kaldı? Tamam. Bugün hafta sonu neden arkadaşlarına gidip top oynamıyorsun? Para mı kazanman lazım? Gel bakalım. Ben de o kadar çok susamıştım ki var ya. Kaç lira orada? üç tane su mu? otuz lira mı yapıyor? O suları bana satarsan gidip top oynayacaksın, tamam mı? Eve gideceksin ama. Anlaştık mı? Söz ver. Tamamdır. Al bakalım sen şunu. Şöylece. Üçünü de alıyorum. Hatta sen şunları da al. Al bakayım bunları da. Tamam mı? Şimdi ben birini içiyorum. Şimdi seninle bir anlaşma daha yapalım mı? Ben bunların üçünü içemem. İkisini sana geri veriyorum. Ama beş T L karşılığında. Tamam mı? <laughs> Güzel bir ticaret oldu bak. Tamam mı? Şimdi gidiyorsun. O suları kendin içiyorsun. Satmaya kalkmıyorsun, tamam mı? Gidiyorsun güzelce oynuyorsun. Tamam mı? Gel bakalım. Aslanım benim, görüşürüz. İsmin neydi?
Mustafa.
Mustafa. Mustafa görüşürüz abicim. Hadi kendine iyi bak. Hadi aslanım benim. Ben hayatım boyunca tesadüflere çok fazla inanan bir insan olmadım. Her şey kadir kısmettir. Tamam, bazı şeyler de gayrete bağlı. Yani benim çok susamamla Mustafa'nın orada su satmasına denk gelme ihtimalim tesadüf değil. Bu tesadüfün ötesinde de bir şey. O yüzden her insan niyetinin ekmeğini yer. Herkes niyetinin ekmeğini yesin kardeş.